kızım kimse bilmiyor. Sen niye beni ispiyonluyorsun ya? Unut bunu. Abla niye şikayet ederlerse de polis gelirse o zaman ne yapacaksın? Ya seni nezarete atarlarsa? Lina ben sürekli herkesi zilne basıyorum ama hiçbir şey olmuyor. Sen merak etme. Ablam manyak dostum. Kezban abla farkında mısın? Zil çalıyor. Ay duydum Lina. Kesin babamdır bir şey yok yani. Dur bakayım. Ya Kezban Hanım siz hiç utanmıyor musunuz İnsanların ziline basıyorsunuz Sabahtan beri karakola anos geliyor Bizim zillere basıyorlar diye Memur Bey şey şikayet mediler. Onu ben yapmadım Benim küçükten yaramaz kız kardeşim var adı Hep o yaptı Demek ki siz yapmadınız kardeşiniz yaptı Ama komşular şikayetinden vazgeçmeyecek Kardeşinizi karakola götürmek zorundayız Peki cezası nedir Vallahi Kezban Hanım bunun yatarı çok Bilmiyoruz karakolda öğreneceğiz Cezası çokmuş Memur Bey alın Arkadaşlar size gerçek şüpheli mi yakaladım yoksa yanlış şüpheli mi yakaladım? Yorumlarda belirtir misiniz?